Aman Dionysos kulun kölen olayım, aman Dionysos kurtar beni bu büyüden, aman Dionysos anam derken hikaye de bu ya. Krallar kralı Midas, Dionysos'un kadim dostu Silenos'a bir gün bir iyilik yapar. Artık Adalı'da rakı mı içtiler, Kurşunlu'da mangal mı yaktılar, yoksa sarayın kapılarını sonuna kadar Silenos'a mı açtı? Tabi şarap, tiyatro ve eğlence tanrısı Dionysos bu iyiliğini karşılıksız koymaz. Der ki dile benden ne dilersen. Midas tabi aç gözlü, yapıştırır lafı. Der ki ey Dionysos, her tuttuğum altın olsun. Dionysos bu dileğini yerine getirir. Aç gözlü Midas tabi doymaz. Ağaca dokunur altın, dağa dokunur altın, taşa dokunur altın, çiçeğe dokunur altın. Bir gün kızı gelir. Babam, babam diye sarılır. Vay a** kodumun kızı bibloya dönüşür. Sonra ben ne yaptım ne ettim der. Ağlar, sızlanır, yalvarır, yakarır Tanrı'ya. Köpekler gibi pişmandır. Aman Dionysos kulun kölen olayım. Aman Dionysos kurtar beni bu büyüden. Aman Dionysos anam derken gider Dionysos'un yanına. Dionysos der ki Paktolos çayına git bir çitilen. Aç gözlü Midas gelir burada yıkanır. Yıkanmasına yıkanır da laneti de asırlar boyunca gelir bizi bulur. Sonra Lidyalılar gider parayı bulur. Paradan bir de ne kalır? Lanet. Söylemek istediğim şu. Altın yenmiyor. Hayatta tek bir gerçek var. O da sevgi. Bazen çok zengin olmak seni dünyanın en mutlu adamı etmiyor. Yani Kral Midas mutlu olmadı. Biz mutlu muyuz onu da bilmiyorum. İnşallah bizden sonrakiler mutlu olur. Ve Midas'ı. Taburayı buldum.